Arkadaşlar merhaba, bugün P U B G hile açacağız arkadaşlar. Buradan adına bakabilirsiniz videoyu durdurup. Hadi o zaman biz girelim. Şimdi buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya tıklıyoruz ve böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldi, gördüğünüz gibi hile.
Buraya tıklayacaksınız. Gelecek. Bugün size göstermek istedik.
Hilemizi.
Bakın şimdi geldi. Ortasında istediğiniz gibi tek atabiliyorsunuz adamlara.
Hı hı.
P U B G Mobile hilesi.
Bansız arkadaşlar.
Bansız yapıyoruz.
Hı hı.
Hem de Play Store'dan arkadaşlar, A P K M A P K değil.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bay bay. Ona tıklayacaksınız. Yapacağınız şeyler bu kadar.
Ve arkadaşlar görüşürüz.